Aldığın çekirdekleri deneyelim mi?
Olur. Bu iki çekirdekten bahsediyorsun, değil mi?
Evet evet.
Ben de ilk defa gördüm, biliyor musun? Çok şaşırdım.
Turşu mu o?
Evet. Bu turşulu olan.
Bahale biberli mi o da?
Evet, bu da acı soslu olan.
Ay canım çok çekti.
Önce hangisinden başlamak istersin?
Çok kararsızım, sence?
Bana sorarsan benim tercihim turşudan olabilir çünkü ben turşuyu çok seviyorum.
Senin tercihin? O zaman
Tamam, deneyelim o zaman. Bildiğimiz normal siyah çekirdek ama aroması farklı.
bir tane ye bakalım. Aynı turşu tadı var mı? Merak ettim. Nasıl, güzel mi?
Tamam, söylüyorum tadını. Merak etme, çatlama. Tadı bildiğimiz turşu, böyle hafif mayhoş, ekşi bir tadı var.
Ağzım sulandı.
Kabuğunu emdim sadece.
Beğendin mi peki? Hoşuna gitti mi?
Ya bildiğimiz normal çekirdek ama aroması tuzlu ve ekşili diyeyim. Turşu sulu. Güzel.